IcarusCanFly burada. Bugün yine harika bir takas videosuyla beraberiz. Bu takas arkadaşlar yüzde yüz kazandırıyor ve bulması çok basit arkadaşlar. İki farklı versiyonunu göstereceğim. İlki biraz riskli olanı, ikincisi yüzde yüz kazandıran arkadaşlar. O zaman ilkine geçelim. Bu bir StatTrak takas arkadaşlar. Silahların restricted olacak. Danger Zone koleksiyonundan bir silah kullanacağız bu takas için. Field testleri alıyoruz. Arkadaşlar önce riskli olanı gösteriyorum. Bulması çok daha kolay. Mac on Pipe'dan kullanacağız on tane. Gayet basit. Float iki olsa yetiyor on tanesinde. Şöyle bakın. Gördüğünüz üzere arkadaşlar trade'in ücreti sekiz nokta seksen dolar. Oranlar bu şekilde arkadaşlar. üçte iki ihtimalle kazanma şansımız var. En iyi ihtimalle Desert Eagle Mecha Industries kazanıyoruz on üç buçuk dolarlık. Olmadı U M P Momentum alıyoruz on bir nokta seksen üç dolarlık. Ya da M P beş Fosfor alıyoruz yedi nokta bir dolarlık. bir nokta seksen dolar bununla kaybediyoruz arkadaşlar. Bu riskli hali arkadaşlar. Bir tane daha versiyonunu göstereceğim şimdi. O yüzde yüz kazandırıyor arkadaşlar. Onun bulması biraz daha zor. Ama yine çok kolay bir takas. Hemen trade'i temizleyeyim, şöyle baştan yapayım hızlıca. Yine Mac on Pipe'den kullanacağız arkadaşlar. Bu sefer on tane yerine altı tane kullanıyoruz. Yine float iki olacak. Bunlardan herhangi biri olabilir. En ucuz bu olduğu için ben onu kullanacağım. Hani daha ucuza bunları bulabilirsiniz. Siz de bunları kullanabilirsiniz. Bunlardan altı tanesinin float'u sıfır nokta iki olması lazım arkadaşlar. Bu şekilde. üç tanesinin float'u da arkadaşlar sıfır nokta on dokuz ve altı olmak zorunda arkadaşlar. Yoksa takas olmaz. iki, üç. Şu an on dokuz nokta altmış yedide gidiyor float. Son olarak da bir tane minimal wear. Bunlardan yine herhangi birini kullanabilirsiniz. Burada ben Scavenger kullanıyorum. Bunun da float'u bir ve altında olmalı. Bunda da arkadaşlar gördüğünüz üzere yüzde yüz kâr ediyorsunuz. Trade'in ücreti biraz artıyor. dokuz nokta elli dolar olarak ama burada M P beş fosfor minimal wear olduğu için zarar faktörü ortadan kalkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yüzde yüz kâr ediyorsunuz. on üç buçuk dolar, on iki buçuk dolar, on iki dolar diyorum hadi buna da. Gayet karlı bir takas arkadaşlar. Bunlardan alıp alıp paranızı katlayabilirsiniz yaparak. Zaten dediğim gibi bulması çok kolay. sıfır nokta iki float olduğu için. İşte burada sponsorumuz SkinsMonkey devreye giriyor. C S G O'nun en güvenilir takas sitelerinden biri olan SkinsMonkey'de pek çok skin'i uygun fiyata bulabilirsiniz. Ayrıca kendine özel filtresi sayesinde güzel bir envanteri kolayca dizebilirsiniz. İlk takasınızda beş dolarlık bir bonus almak veya yüklemelerinizde ekstra yüzde beş bonus kazanmak için yukarıda açılan kutuya ICARUS kodunu yazabilirsiniz. SkinsMonkey'e çok teşekkürler. O zaman videomuza geri dönelim. Belki şunlar biraz zorlayabilir. Bunları da hani biraz snipe'layabilirsiniz. Bekletip ya da en kötü ihtimalle bir tane daha minimal wear alırsınız. O şekilde dengelersiniz. Hani bunları bulmakta zorlanıyorsanız şu üçünü o şekilde de yapabilirsiniz. Hani ikisi de uygun. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa. Başka hangi tür takaslar gelsin arkadaşlar? Ucuz mu gelsin, pahalı mı gelsin? Yorumlara fikirlerinizi bekliyorum. Video faydalı bulduysanız beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.